Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yaklaşık bir aylık ban süremin sonuna geldim. Banımın açıldığı ilk gün kendimi yeniden Truckers MP'de buldum. Iveco S-Way yeni gelen tırımızla birlikte arkadaşlar sizlerin yılbaşı hediyelerini taşıyoruz. Yanımda kardeşim Kaan var, kadim dostum. O da bugün bize eşlik edecek. Karlı yollara girecekmiş, adalara bir yerlere gidecekmişiz. Karlı yollara gireceğimiz konusunda pek emin değilim ama gireceğim. Ben de gireceğim mi lan karlı yollara?
Gireceksin tabii baba.
Ha, ben de girecekmişim.
Kış lastiklerin takılı mı?
Takılı takılı hallettim. Arkadaşlar şimdiden süper bir video olacağını hissedenler videoyu çoktan beğendi bile. Ayrıca bir dahaki videoda ne çekelim? Banımız açıldı. Promots'a mı girelim? Kalayı Duisburg mu yapalım? Yorumlarda yazın. Haydi bismillah şöyle bir yola çıkalım. Kaan hazır mısın?
Hazırım baba hadi.
Her daim diyorsun. <laughs>
Adam sinyal vermeden çıkıyor be. Bu nasıl bir şoför?
Lan dörtlülerim yanıyormuş, verdim de.
<chuckles>
Dur. Bak adamın önüne atlıyorduk seni. Tamam kanka sakin ol. Tamam sensin. Tamam geç. Heh. Allah Allah. Arkadaşlar bir ay sonra biraz zor geliyor. <laughs> Hadi çıkalım. Bak sağdaki adam ne güzel durdu, yol veriyor. Bu yol vermeyen kim kanka? Şey, Bozkurt 1905. Ah bu bizimkiler yok mu bizimkiler? Senin yük...
Ne varsa hemen geliyor ya.
Aynen, senin yük kaç ton bu arada? Benimki 23 ton.
Benimki 22 ton.
Baba çok lan, 22 ton 23 ton yılbaşı hediyesi mi olur? Biz ne götürüyoruz bu millete? Ne yükledik oğlum biz?
Hı.
Ne gidiyor? PlayStation 5 mi gidiyor? Ne bilgisayar mı? Gaming computer mı gidiyor? Ne oluyor?
Baba bilmiyorum ama çok felaket bir şey taşıyoruz ya.
<laughs>
Çalsak mı biz de 2-3 bir şey?
Ya olabilir.
Benim değil yani. <chuckles>
İçinden payını al ha. <laughs>
Evet.
Sana bir şey değil mi? Iveco'nun yeni tırı da çok güzel bu arada.
Ya Volvo
Yani bak ben normalde çok yüksek devirli kullanmıyorum, tamam mı? Çok düşük devirde tırmanmama rağmen şu an çekiyor yani. Bak 40'la falan girdim, 50 ile çıktım rampa yukarı.
şöyle bir şey de söyleyeyim. Volvo'nun yeni tırı da çok güzel. 780 beygir ama ön panjur çok hoşuma gitmedi ya.
Oha.
Modifikasyon olarak çok kötü o araç.
Kanka bunun ben önü komple şey de yapabiliyordum. Arabanın renginden de yapabiliyordum da ben biraz şey yapayım dedim. Klasik kullanayım dedim. İlk videosu ya kanalda. <laughs> Yeni aracın.
Anladım.
Bunun zaten şimdi ilerleyen zamanlarda modifiyelerini eklerler. Gelen var ha.
Büyük ihtimalle.
Hızlı çık. Yani adam kendini sola attı.
Yavaşlatma.
Bazen buradan keko geliyor, tamam mı, sağ şeritten. Yola çıktığımızı göre göre geçmiyor anasını satayım. Beni deli ediyor. <laughs>
Ya bazıları öyle ya. Bazıları da arkana takılmak için işte yavaş geliyor.
Kanka bu arada sana bir şey diyeyim mi? Biz 143 kilometreyi bitiremeyiz yani, <laughs> öyle söyleyeyim. Biraz basmamız lazım.
Valla benimki 80'i geçmiyor. Yollar karlı bende.
Ha. <laughs> Dur bakayım buradan. Oğlum öndekiler bizden de yavaş gidiyor lan. Biz yine iyi gidiyoruz.
<chuckles> 22 tonla beraber.
Harbiden 22-23 tonla 80-90 iyi gidiyoruz biz. Senin Scania da yakışıklı ha.
Aha. Tabii.
Sağ taraftan gidiyorum.
Aman dikkat et.
Baba baba Bozkurt'a bak bak.
Dikkat et. Ah, Bozkurt adamın önüne atladı.
Bozkurt <laughs> son anda şerit değiştirdi bu. Biz Bozkurt'tan kurtulalım. Aha!
Oha!
Patladı Bozkurt. <laughs> Bozkurt patladı. Baba onu zaten bize yol verme işinden belliydi onun başına bir şey geleceği.
Düz yolda gidemiyor. Adam manyak düz yolda gidemiyor ya.
Kanka bu arada sana bir şey diyeyim mi? Ben karmar dinlemem. Biraz basmamız lazım. 126 kilometre yolumuz var bizim hala. Hayatta bitiremeyiz.
<unintelligible>
Daha adada da gidersek bir de eyvah diyorum yani sana. Adada...
İnşallah ada kalabalık değildir.
Ha.
Kalabalıksa yedik bok.
Bence kalabalıktır. Bugün hafta sonu.
Yani olabilir.
Ben şu an dip gaz basıyorum bak Iveco'yla. Bakalım çekişi nasıl.
Şöyle bir şey de söyleyeyim. Etkinliği çoğu kişi yaptığı için adaya daha gitmiyor çoğu kişi.
Ha.
Şehirler arası yük taşıyorlar.
Sen de bir dip gaz bas bakayım, geçebileceğim mi Iveco'yu?
Kargo Basayım. Ama 90
90'ı geçince falan iptal olmuyor değil mi yük?
yok yok olmuyor.
Geçelim o zaman baba, niye 90'la gidiyoruz?
Nasıl geçeceğiz? NCZ mi var bizde? <chuckles>
<laughs> Benimki gidiyor baba, şu an ben bassam geçerim 90'ı.
Bas bakayım be. Merak ettim harbi geçiyor mu?
Ana geçmiyor lan, niye geçmiyor?
Harici sözleşme çünkü onu diyorum işte sabahtan beri. <chuckles>
Ha baba öyle desene, arabaya şey koymuşlar, limitör koymuşlar, çakallara bak. Vay arkadaş, ama sana bir şey diyeyim mi? Yılan gibiyiz ha, bir selektör yap bakayım.
Hı hı. Benim farlar, alt farlar yansa güzel olacak da yanmıyor ya. Sis farları.
Sen araba güzel gözüküyor ama sen bir tık modifiye fazla yüklenmişsin hocam. Sen 5M'de de böylesin.
<laughs> Seviyoruz baba ya.
<laughs> Sen seviyorsun bu. Aynen bu yaşantıyı seviyorsun. Bir de şeyde bu modifiyeli araçlar falan hep Trabzon'dan çıkıyor değil mi ilk?
Yani buralardan çıkan oluyor ya. Adam mesela dükkan açıyor, iş yapmıyor. Sadece kendi arabası için dükkan açık çünkü.
Oha, kendi araban için dükkan mı açılır? Lükse bak. Yan tarafa bir şeyler oluyor lan.
Ya lüks.
Işıltı var benzinlikte, gördün mü?
İşte oradan ışınlanıyorsun kanka normalde.
Ha, biz de şimdi öyle geçeceğiz değil mi adaya?
Aynen, aynen öyle.
Oğlum oyunda arkadaşlar 5080 saatim var. Bir ay ban yedim, oyunu unuttum. <laughs> Yani hayatımda ilk defa ETS oynuyor gibi heyecanlıyım şu anda.
<chuckles>
<laughs>
FiveM oynamadan hiç zaman bulamıyorsun ki ETS'ye girmeye.
Oğlum ben şöyle online'a giremiyordum. Ben 30 gündür banlıydım. Hem de suçsuz yere şey var ya, ProMods'ta hani Kirkenes'in çıkışında dik bir rampa var ya.
Evet.
Oradan yukarıya doğru çıkıyorum. Adam beni kaldırımdan solluyormuş. Bak kaldırımdan, Kirkenes yokuşunda adam beni kaldırımdan solluyor. O beni kaldırımdan sollarken ben onun hafif önüne kırdım diye ben de ban yiyorum. Diyorum ki hocam adam kaldırımdan gelmese, yani yasak yoldan gelmese ben ban yemeyeceğim diyorum. İtiraz ediyorum. Kabul etmiyorlar. Hem adamı banlıyorlar hem beni banlıyorlar.
<chuckles> Ya
Yani çok büyük şey döndü orada. Mevzu döndü. Boşu boşuna bir ay ban yedik.
bazı adminler harbiden öyle ya. Sıkıntılı ya.
Kanka yabancılar banlıyor, yabancılar. Şimdi Türkler, Türk adminler olsa bir şekilde anlayış gösterebiliyorlar da yabancılar acımıyor. Benim halim yani şimdi şöyle, benim suçumun oluşması için orada yandaki adamın kaldırımda, yani yol olmayan bir yerde olması gerekiyor.
Kanka bak.
Adam yol olmayan bir yerde ve benim suçum bu adam yüzüne oluşuyor, anladın mı? Yani adam ihlal yapmasa ben bir ay ban yemeyeceğim.
Ya diyorum ya.
Sağdan ayrılıyorsun.
Ha, aynen. Peki sana önemli bir soru soracağım.
Ha.
İbneliği yapan Çinli miydi?
Kanka emin değilim, hatırlamıyorum ya. Yani 30 gün geçti üzerine. Hatta bugün 31. gün. Dün açıldı normalde benim banım. Yani 31 gün geçti tam üzerinden. Şu an hatırlamıyorum kim olduğunu.
Ya Çinli olabilir çünkü çoğu Çinli ibne yapıyor öyle şeyleri yapanlar.
Şimdi ben ProMods'ta bir de biliyorsun sürekli şeydeyim, canlı yayındayım. Hani direkt oradan şeyi kestim, anladın mı? Direkt o anı kestim, bizzat üzerine itiraz ettim yani. Çünkü çocuk böyle yarım bir şey, bizi direkt admin görüp banlamış. Çocuk da şikayet etmemiş.
Bu arada sağdan gireceğiz.
Sağdan girelim mi?
Yo yo sağdan girmeyeceğiz. Düz düz, özür dilerim.
Heh.
Yanlış yol verdi bana.
Ya oğlum bizi yanlış adaya gönderme bizi bak, sonra yolumuzu bulamayız. <laughs> Kanka bunu şimdi sağdaki mi soldaki mi?
Şimdi sağdan gireceğiz. Sağdaki.
Heh. Direkt içine doğru sürüyor mu o ışıltının ben?
Aynen orada dur zaten. Motor dur dur. Işınlanacağız orada.
Eyvah eyvah.
<chuckles>
Eyvah eyvah.
Sen nereye gidiyorsun?
Oğlum nereye gidiyoruz? Aman aman nereye geldik? Oğlum Çinliler var burada, çabuk gel. Oo 59 kilometrede burada gideceğiz baba, bas bas.
Korkma, sakin geliyorum. Aa, bir saniye. Seni nereye attı?
Bir post office diye bir yere.
Yok. Şimdi farklı yere ışınlandık büyük ihtimalle biz.
Şaka yapma.
Ciddi ciddi. Sen şimdi
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Ha.
GPS'i aç bir bakayım. Neredesin?
Kanka şu anda post office'ten çıktım ben.
Ofisten.
Aynen, post office'ten sağa doğru döneceğim. 57 kilometre gösteriyor.
Abi benimki çok uzun.
O zaman sen o en uç noktada buluşalım.
Nerede buluşalım?
Aynı yere gitmiyoruz mu biz? Art Workshop'a gitmiyoruz mu?
Aynen.
Aynen orada buluşalım.
Aynen.
Sana bir şey diyeyim mi?
İyi, tamam.
Kayıyor ha.
Burada kayıyor. Bak bu winter modu da yüklesen acayip kayıyor.
Oğlum Winter modu yüklemeye gerek yok ki.
Burada duramıyorsun.
Benim araba zaten şu an durmuyor. <laughs> Oha, bayağı kayıyor lan.
Geçen arkadaşla winter modu yükledik. Yani buradaki kayma bizi tatmin etmedi. Artistlik yaptık biraz. Sonra yükledikten sonra baba sana bir şey söyleyeyim mi? Arabayı gazlıyorum gitmiyor. Fren yapıyorum durmuyor.
<laughs>
Belki de 100 defa adamlara çarptık. Yani ban yemediysem o ara ben daha da yemem. Adam bir korna selektör çakıyor bana.
Kanka ben
Hop kafadan giriyorum adama.
şöyle diyeyim sana, frenlerde bir de dönüşlerde böyle yeterince yavaşlamazsan aşırı kayıyor. Onu fark ettim az önce. Ama benim şimdi yük ağır, Iveco zaten çekmiyor bir tık.
<laughs> Hani çekiyordu, ne oldu?
Oğlum trafik var burada. Biz bu videoyu bitiremeyiz böyle trafiğe kalırsak ha.
Vallahi şu an bende yok da ilerleyen süreçte de olabilir.
Kanka burası sıkışmış. Dur bakayım ön tarafta ne olmuş bir bakacağım. Ha, ilerliyor lan herhalde. Sen şu an hangi bölgedesin?
Ya
Şeyde, GPS'te.
ben en alttan Town Shop'a mı ne geleceğim? Bakayım bir.
Ha.
Aynen Town Square'e geleceğim.
Ama sen bayağı aşağıdasın. Ben post office tarafındayım, üst taraftayım. İkimizi niye ayrı yere atmış acaba? Aynı portaldan
Ya bazen aynı yere atıyor, bazen farklı yere atıyor. Değişik yani bunun şeyi.
işte aynı portaldan geçip farklı yere düşmemiz bir tık kötü oldu yani.
Ya Town'dan aşağı gel, Town'da buluşalım istersen.
Yo yo, şeye zaten buradan direkt ben dümdüz şeyin oraya ineceğim. Arts Workshop'un en ucuna. Sen de oraya gideceksin.
Aynen, ben de oraya geliyorum.
Aynen. Orada buluşuruz.
Town'a doğru yaklaştım yani.
Buradan bir sola dönüş var kanka. Millet burada bayağı yavaşlıyor. Gerçi haklılar, araba kayıyor. <laughs> O da var yani.
Aa, sen tepedeki mekandasın. O yüzden orada öyle. Bazen oranın yolu kapalı oluyor. Gölün üstünden geçmen lazım. Göl buz tutmuş orada.
Burada herkes sola dönüyor kanka.
Oradan geçiyor.
Acaba ileriye yol mu yoktur? Yerde ne yazıyor bakayım?
Yol kapalı olabilir.
Diverted traffic diyor. Kapalı mı?
Büyük ihtimalle kapalıdır. Gölün üstünden geçeceğim herhalde. Bilmiyorum ki nereden gidiyorsun.
Kanka diverted traffic ne demek oğlum? İngilizcem yetmedi lan. Bir şey.
İngilizce yok bende de.
Ben soldan döneyim ya. Garanti olsun. Herkes dönüyor. Kanka çık. Kanka çık. Ne tövbe estağfurullah. Bu sanki mübarek. Oğlum bu gidiyorsa buraya ben de mi gitsem ya? Lan neyse.
En fazla geri dönerim.
Döndük, olan oldu artık. Aradan doğru iniyorum. Aşağı doğru.
İn bakayım <laughs> neyle karşılaşacağız çok merak ettim.
Kanka Çinli'ye bir yol verdik. Adam sanki böyle şey, anladın mı? Babasının yolu. Birinci vitesle çıkıyor yola. Kanka bak bu Çinliler insanların sinir ucuyla oynuyorlar, anladın mı?
Ya bu Çinlerin amına koyayım.
Lan dur dur, küfür etme, niye küfür ediyorsun?
Aa, çok zor ya.
Ya oğlum. Ya sen ne yapıyorsun babacım, gözünü seveyim. <laughs>
<laughs> İşte sinir ucuma dokundu, anladın mı?
Yani. Neyse hocam, fazla sinir ucuna dokunmasın, dikkat et, aman diyeyim. Dur bakayım şuradan. Aha şey, böyle hafif şehir içi tarzı bir yere indim. Böyle hani kışlık alanlarda şey olur ya. Motel tarzı yerler olur ya. Öyle bir yere indim şu an.
Bu arada ben geldim.
Oha ne ara geldim o, benim daha 33 kilometre yolum var.
Kanka nerede miyim ben de anlamadım. 2 saatlik yolu bir anda bitirdim ama.
Basa basa geliyorum şu an, dip gaz. Umarım ani durmam gerekmez yani bu yolda.
Aman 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 yavaş gel lan.
Sakin sakin sakin.
Ama aha adam uçtu.
Adam mı uçtu?
Adam uçtu.
Kanka karda 25 tonla rampa yukarı o, hala hızlanarak tırmanıyor biliyor musun Iveco? Dehşet iyi olmuş bu ha.
Kaç beygir o? 750 mi 780 mi?
Yok lan ne 700'ü, 580 beygir bu, ona rağmen çekiyor. Beni ondan şaşırtıyor zaten.
Nasıl ya? Onda bir şeylik vardır bence.
Baba sen nasıl benden önce gittin ya?
Yani
Varsın ha bu sektörde.
Allah geldik baba biz ya. Öyle de park edelim yükümüzü.
Lan kayıyor, önden kayıyor tır. Adam korkusuna kenara yanaştı. Allah! Allah! Az daha devirdiydim ha. <laughs> Az daha devirdiydim neyse.
<laughs>
Geldim geldim, ben de geldim ya, bir şey kalmadı.
Neyse sıfır kamerasından seni izleyeyim.
Gel, girişe kadar yaklaştım. Önümde bir genç adam var. Young boy var.
Bakalım sen diğer taraftan geleceksin büyük ihtimalle.
Lan fren tutmuyor, gaza bas. Aa! Ah! Hocam fren tutmadı ya.
Bakayım sen neredesin? Sen yuvarlaktan döneceksin değil mi?
Şeyde
Kavşaktan döneceksin.
yo bariyer var ya, şu an bariyeri geçiyorum ben. Sağ art workshop'a gireceğim şu an. Sen başka bir yere mi gittin oğlum?
Baba ben mi yanlış gördüm? Bir saniye.
Ha şu an geldim ben. Art workshop keşfedildi.
Allah Allah.
Aynen, bizim ikimizi bence başka yere vermiş bu. Işınlanmamız da zaten o yüzden farklıydı büyük ihtimal.
Seni gördüm. Yok aynı yere verdi.
Gördün mü?
Aynı yoldan geldik de.
Ha. Evet arkadaşlar, gecikmeli de olsa yılbaşı hediyelerinizi getirdik bir şekilde. Artık bahtınıza ne çıkarsa her şey çıkabilir. Hıyar da çıkabilir. PlayStation 5 de çıkabilir. Artık sizin şansınıza kalmış. İzleyen, destekleyen, bizimle olan, bizimle kalan herkese çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Çıkmadan önce videoyu bir beğeni bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.